Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bugün dört kelimeyi üç kere okuduğumuz zaman ömrümüzün sonuna kadar zikretmekten daha fazla sevaplara nail olacağımız sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifini sizlerle paylaşacağız. Cüveyriye annemizden rivayet olunuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gece onun yanındayken sabah namazına çıkıyor. Sonra döndüğünde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zikirleri annemize telkin ediyor, öğretiyor. Zikre geçmeden evvel sohbeti paylaşalım, insanlara ulaştıralım, abone olalım, bildirimlerimizi açalım, bu hayırlara ortak olalım kıymetli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Cüveyriye radıyallahu anh'a validemizden rivayet edildiğine göre bir gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun nöbetindeydi. Gece kalktılar, teheccüdlerini kıldılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonra sabah namazına çıktı. Sabah namazından sonra işrak arası inen ayeti kerimeleri ashabına öğretti. İşrak namazından sonra sahabe-i kiramdan dertleri olanlar, sıkıntıları olanlar efendim onları dinledi. Hastalar, efendim okunacaklar, dertliler, bütün derdi sıkıntısı olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Kuşluk vakti oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evine döndüğü zaman Cüveyriye annemiz radıyallahu teala anha aynı şekil efendim hurma çekirdekleriyle zikretmeye sayı tutmak için efendim işte zikrediyor. Subhanallah ve hamdi, Subhanallah ve hamdi, Subhanallah ve hamdi. Bunların faziletlerini diğer videolarda inşallah anlatacağız kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem geldi fekale buyurdu ki ma zilti fi meclisiki, yani seni bıraktığımdan beri sen bu hal üzere mi zikrediyorsun? Bu hal üzere burada oturuyor musun? Lekad kultu ba'deki erba'a kelimatin selase merratin. Halbuki ben senden ayrıldıktan sonra, çıktıktan sonra dört kelimeyi üç kere okudum. Allah için kardeşlerim bunu yani her gün bir kere yapalım ya. Her gün sabahları bir kere yapsak veya akşamları ne zaman müsait olsak bir kere yapsak ne kadar efendim ecirlere nail olacağız. Bak geceden teheccüden ta kuşluk olmuş. O arada yani yedi saat, sekiz saat, dokuz saat sürekli zikrediyor annemiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben senden sonra bunu üç defa okudum. Efendim senin şu saatler arasında zikretmeni bırak. Öyle manalara geliyor ki yani ömrünün sonuna kadar zikretsen bu manaları efendim cem edemezsin, toplayamazsın. Bu manalardaki zikirleri bir araya getiremezsin. Buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem ben bunları, bu kelimeleri şimdi sana da öğreteyim. Subhanallahi ve bihamdihi Adede halqihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Bunu açıklama kısmına koyarız kardeşlerim bu zikri. Yani Subhanallahi ve bihamdihi, Allah'a tesbih ederim, ona hamd ederim. Ne kadar? Adede halqihi, yarattıklarının sayısı kadar. Allahu Teala'nın yarattıklarının sayısını ancak Allahu Teala bilir. Yerin dibindekiler, denizdekiler, efendim insanlar, cinler, melekler, Allah'ın mahlukunun sayısını ancak Allah bilir. Onların sayısı kadar Subhanallahi ve bihamdihi. Defterine o kadar yazılıyor. Daha ve rıza nefsi, nefsihi, zatını razı edecek kadar Subhanallahi ve hamdihi. Daha ve zinete arşihi, arşını tartacak kadar Subhanallahi ve hamdihi. Arş, estaizu billah, vesi'a kursiyyuhus semavati vel ard diyor Kur'an Ayetel Kürsi'de. Kürsü, arş, arşın yanında kürsü, okyanustaki efendim damla kadar kürsü. Arş en büyük cisim. E peki kürsü hakkında bile o yerleri gökleri kaplamış buyuruyor Allahu Teala Hazretleri. Arş, arşın büyüklüğünü anlayın işte. Kürsü yerleri gökleri kaplamış. O kürsü arşın yanında sahradaki bilye kadar, okyanustaki damla kadar, o arşı tartacak kadar, o arşın içini dolduracak kadar. Subhanallahi ve bihamdihi. Daha ve midade kelimatihi, kelimelerinin adedince Subhanallahi ve bihamdihi. Allahu Teala'nın kelimeleri, Estaizu billah ve levenne ma fil ardı min şeceratin aqlamu vel bahru yemudduhu min ba'dihi seb'atu ebhurin ma nefidet kelimatullah. Lokman suresinde bu ayet-i kerimesinde ne anlatıyor Mevla? Yeryüzündeki efendim ve levenne ma fil ardı min şeceratin aklamun, yeryüzündeki bütün ağaçlar kalem olsa, kalemleri işte ağaçlardan yapıyorlar. Bütün ağaçları kalem yapsanız, efendim bu sizin şu anki dünyadaki denizlerinize bir yedi mislini daha katsanız, onlar da mürekkep olsa, o kalemlerle efendim o mürekkeplere batıra batıra yazmaya kalksanız Allah'ın kelimelerini, ma nefidet kelimatullah, Allah'ın kelimeleri bitmez Allah buyuruyor. Celle şanu celle celle. O mürekkepler kurur, o kalemler biter ama Allah'ın kelimeleri bitmez. Celle şanu celle celle. İşte bitmeyen kelimelerin adedince Subhanallahi ve bihamdihi demiş oluyorsun kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri cümlemize günde bir kere olsun amel etmeyi nasip eylesin. Bunu üç defa okuyacağım. Subhanallahi ve hamdihi adede halqihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Buna iki tane daha ilave edeceğim. Üç tane okuduğun zaman yeri göğü sevap doldurmuş olacaksın. Allahu Teala ihlas üzere cümlemize amel etmeyi nasip eylesin. Amin.